Yeni ürünümüz Rocky Cloak. Havadan ve karadan termal kameraya karşı koruma sağlayan örtümüz şekil alabilmektedir. Kaya görünümü verdiği için de görsel olarak da kamuflaj sağlamaktadır. Malzeme esnek malzemedir. Su geçirmez. Soğuk ve sıcak iklim koşullarında çalışmaya uygun dayanıklı malzemedir. Aynı zamanda da personel taşıyacağı şekilde de hafiftir. Personel arazide keşfe çıktığında hava keşfinden korunması için muhakkak bunu üzerine atıyor, örtüyor. Termal kameraya karşı koruma sağlıyor ve %100 koruma sağlıyor. Şişirilebilir sahte hedefler, Türk Silahlı Kuvvetleri'nde kullandığı taktik aldatma ve eğitim amaçlı kullanılan bir üründür. Ürünümüz kara, hava ve deniz platformlarının bütün ürünlerini yapabilmekteyiz. Birebir gerçek ölçülerdedir. Ama en önemli özelliği termal ve radar iz vermektedir. Yani gözle birebir benzemesine rağmen yanı sıra termal ve radarla baktığında da gerçek ürün özelliğini göstermektedir.